Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte de ilk oyun videomu çekiyorum ve bu da bir silah oyunu olsun istedim. Burada silahla ben sniper'ıyım. Oo, arkadaşlar oyun iyiye benziyor. Benim takım acaba hangi renk? Ben kendi takımımı çok merak ediyorum arkadaşlar. Ha, kırmızıyım. Kırmızı, kırmızı Türkiye. A. A. Öldüm. Glik, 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 glik. Ben sniper alacağım. Sniper'la 3 adam öldürmezsem adam değilim. Bir dakika lan. Dık. Dık. Ya arkadaşlar yine öldüm. Arkadaşlar ben hep sniper kullandığımı demiş miydim? Ya bu ne ya adam? Ya yeter lan. Yeter lan artık, onun sonu geldi. Puf dedi, puf dedi, puf dedi, puf dedi. Bir de başka biri öldürmüş. Ne gülerim lan. Aa, adam ölmüş. Sniper. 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 Hele şükür söyleyebildim sniper'ı. Ya bu ne? Aha, o da öldü. O da öldü. Bam bam bam. Dedi arkadaşlar. Bu arada videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Ve hangi takımda sizce yendiğiniz yorumlara yazın. Sizce o tepede adam var, tepede adam var. Tepede küçük enişte var. Ben nasıl söylüyorum da onları konuşamadım. He, onlar ölmüyor. Teddy, aa. Ne güzel. Neyse. Arkadaş. Ya ben öldürecektim ya. Gıcık öldürdü. Gıcık deme. Aha, bir tane öldürdüm. Bir tane daha. Ve bir tane daha. Bir tane daha. Bir tane daha. Aga. Öldüm arkadaşlar. Sniper'a geri geçeriz. Bir dakika. La kaç kişi vermiş bizi, niye ikide bir oradan zorladınız ya? Aa, fark etti la. Hemen fark etti arkadaşlar. Adam iyi demek ki. Biz ne yapalım? Ya subhanallah, subhanallah. Zor hangi silah seçsem? Yeter lan artık. Pompalıyı çekiyorum. Kimse önüme gelmesin. Önüme gelene bir tekme. O güzel indirdim arkadaşlar.
Evet evet evet. Hadi. Yakaladım oğlum seni. Pompalıyla sniper gibi oynarım vallahi. Açık yanlış çıkıyormuş. Niye kimse söylüyor? Allah. Arkadaşlar şöyle öldüreceğim, öldürdüm. Bomba var mı oyunda? Bomba yok. Oyunda bomba yok. Arkadaşlar şu an çok iyi, buraya pustum, beni öldüremiyor kimse. Aga nazar değdi arkadaşlar, bir şey olmaz, nazar çıktı. Nazar nazar bir şey olmaz. Arkadaşlar benim sesim gidiyor arada, ben onu fark ettim. Nasıl ya? Arkadaşlar burada ben bir oyuncu parasıyım. Bazen ki he inandık he diyecek. Evet. O he diyenler doğru bildi. Şaka şaka. Arkadaşlar hadi bir adam çıksın da göreyim. Ana tabanca varmış. Tabanca ölür sonra sniper alsam acaba sayı. Arkadan geldi, görüyor musunuz? Aa biz yeniyoruz. Yendik. Zafer. Dan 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 dan. Çok şey yaradım sanki. Arkadaşlar bir de seviniyorum. Bu oyunda ben daha yeni buldum arkadaşlar. <coughs> Evet, yeni tur, yeniden kırmızılık. Kırmızılardan kurtulamayacağım. Keleş aldım bu sefer oğlum. Yok. Ben yine kırmızıyım değil mi? Evet. Niye? Çünkü ben Türk milletçisiyim. Bak bak. Nereden nereye vuruyorum bak. İzle. Evet izleyin değil mi? Kesin öleceğim. Bana bir gaz geldi. Kesin öleceğim ha. Bak bak. Aa, arkamdan gelmiş. Sniper burada da çok iyi gider bu arada sniper. Buranın ustası sniper'dır. Sniper. Oy, iyi vurdum, o da beni vurdu. Adam sandı başı dın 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 dın. Aa, arkadaş geldi. Bu ne ya, adam beni gidip öldürüyor. Yeter lan artık. Yeter lan. Artık bu işe bir son vermenin vakti geldi de geçiyor bile. Ama benim sonumu veriyorlar. Abi ben bir şey yapmamak. Abi ben bir şey yapmadım.
Arkadaşlar kesin var ya mouse sesi geldi. Öyle bastım ki mouse'a. Dın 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 diye ses gelmiştir. Aleyküm selam abi. Abi arkamı niye korumuyorsun ama bir ya? Sana böyle mi öğretildi? Enişte. Kim beni nereden vurdu arkadaş? Adamlar sniper'la oynuyor arkadaşlar. Tabi bu arada tam sniper'lık ya. Oo. Hayır hayır hayır. 12 can 12 can. Ya of. Adamlar çok iyi ya. Onların seviyeye çıkmam lazım. Ya bir durun Allah Allah. Yeni doğdum ya. Ne var hayır. Sizlere böyle oluyor mu? Arkadaşlar. Ya nasıl ben vuruyorum? Oluyor. Ay ben Türkçe unuttum. Allah. Ya bile bile. Mendil eline mendil verdim geline kaçamıyor. Şu an sinirden şarkı söylüyorum. Ne yapacağım? Bombali. Bombali. FBI FBI. Oo iyi vurdum ama. İyi vurdum yeniliyoruz. İyi vurdum yeniliyoruz. Ya bu ne ya? Bunlar arkama ışınlanıyor bence ya. At. Ya yeter. Yeter. Ama benim adım yeter değil. Yetmez. Canını da alsam yetmez. Canını da alsam. Bak bak daha nereden? Kaç kilometrelik adamı vurdum. 2 santimlik adamı vuramıyorum. Şöyle böyle zıplayıver çekirge, zıplayıver çekirge. Zıpladın mı sen çekirge, çekirge, çekir. Oh elim acıdı. Oyun bitti ve yenilmişiz. Aga be. Arkadaşlar yine yenildik. Arkadaşlar yine yenildik dedim de bir önceki turu biz yenmedik mi ya? Yendik galiba. Yenmiş miydik la unuttum. He yendik yendik tamam sniper al. 35 kişiye saldırdım. Yine dayak yedim doymadım. Ne? Arkadaşlar görmediniz mi ama ben vurdum. Adam ölmedi. Hile açmış kesin.
Ben daha yeni çıktım. Beni nereden gördünüz siz ya? Ya nasıl? Arkadaşlar, şu an çıldırmamak için kendimi zor tutuyorum. Yeter. Vallahi bana komik edit yapacaklar ya. Yeter. İyi vurdum. Tekrar bir. Bir vuruş daha. O. Pimçek. Ya bu oyunda bomba olsa pimçek yapacağım Recep İvedik gibi de. Oyunda bomba yok. Pimçek. Ama patlayacak. Patladım. Oh dişim. Aşağıda, orada orada, gördünüz mü, gördünüz mü? Çık lan aşağıdan. Çık çık. Abi dur. Adam vurmasın diye iki kere saldırdım. Vurdum vurdum bombaladım vurdum. Tak, adamın kafaya kuş gibi kondum arkadaşlar. Ya beni nasıl gördün ya? Ben kendimi zor görüyorum ama. Ama hiç olmadı bu. Tepede adam var sanki. Tepede sıkıyor. Bizim takım arkadaşlar deli. Ya adama sıkmıyor, bana sıkıyor arkadaşlar kafayı. Ay bana bir şey oluyor arkadaşlar. Ya abi ben sıkıyorum ama sıkamıyorum. Sıkıyorum ama sıkamıyorum. Arkadaşlar, ben tabancayla oynayacağım. Var mı lan şimdi bana yan bakan oğlum? Tabanca var lan elimde. O tabancayla hiç kimse öldüremiyorum be. Ne kadar ustayım usta usta. Istak ıstak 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 ıstak. Arkadaşlar, nefes kalmadı bende. Kalmadı. Yeter. Lan merhaba. 35 kişiye öldüm. 45 kişiye yenildim. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadarlık olsun. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.